Evet arkadaşlar, daha önce gene geldim fakat görüntüleri alamamıştım. Meşhur postanenin görüntülerini. Şimdi sanıyorum bu sefer alıyoruz. Ve postaneye giriyoruz. Postane hala aktif olarak hizmet veriyor. Biraz da turistik amaçlı veriyor. Evet, hani şöyle güzel böyle güzel gördük. Evet. Tavanı e, kavisli. Posta odaları var. Buradan insanlar eşine dostuna oturduğu yerden buradan şey gönderiyor. Kart. Kart gönderiyor. Turistik amaçlı ama hala çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada insanlar posta gönderiyorlar. Burada turistik eşyalar var işte. Maketler, biblolar. O meşhur postane sizi gezip de video niye karanlık çıksa bilmiyorum. O postane burası. Herkes de zaten postanenin görüntülerini alıyor. Nedense ilginç olan herhalde yukarı kat, tavan. Dışarı çıkalım biraz oturalım. Aslında hediyelik eşyanın kalitelisi de buradaymış. Gerçi biz aldık artık da. Ben bunları yapabilirim. Meşhur dürülen kartlar. Kartları alıyorsunuz. Dürüyorsunuz. Açıyorsunuz. Bunların özelliği bu. Evet, çıkıyoruz. Ha, birçok öğrenci grupları, turist grupları buraya gelmiş. İşte geliyorlar, geziyorlar. İnsanlar buraları görüyorlar. Herkese Vietnam'dan selamlar diliyorum. Güzel bir ülke. Görmeye değer.